गगन है छाया आसमां, देखो झूमता गगन।
मुझे छू गया है झूमता गगन।
Herkese merhabalar, ben Mert Cücü. Bu videoya denk geldiyseniz hiçbir şey tesadüf değil. Evrenin size yönlendirmemi istediği şeyler var. Öncelikle alma verme dengesi önemli. Alma verme dengesini sağlayalım. Bu videoyu beğenelim. Yoruma aldım kabul ettim yazalım ve kanalıma abone olun. Ve orada bir çan var, ona da basın ki sizlere bildirim gelsin arkadaşlar. Videolarımı atlatmadan izliyorsunuz. Videolarımın ortalarında atlatıyorsunuz ve vermiş olduğum küçük nüansları kaçırıyorsunuz arkadaşlar. Küçük nüanslar çok önemli. Vermiş olduğum küçük detayları kaçırdığınızda ritüelimiz olmuyor. Lütfen videoyu atlatmayın. Baştan bir sabırlı olun. Baştan bir mutlu olun. Size zaten ritüel videoları çekmemdeki sebep enerjinizin yüksek olması, enerjimin size geçmesi ve ritüelden sonuç almanız. O yüzden de güzelce atlatmadan videolarımı izliyorsunuz. Kişisel danışmanlık isterseniz tarot açılımı, kahve falı, ritüel, bağlama, aşık etme, gelsin gitsin, ölsün bitsin ne isterseniz. Çok uzun zamandır ritüel yapıyorsunuzdur, olmuyordur, üçüncü kişiler vardır, enerjiniz yetmiyordur, bir yerde bir tıkanıklık vardır ama çözümleyemiyorsunuzdur. Tarot açılımı yapar, konuyu çözümler, konuya uygun ritüel ya da tılsım çalışmasıyla mutlaka destekler ve mutlaka sonuç alırız. Ekranda görmüş olduğunuz 545 790 11 91 telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Her konuda mutlaka sizlere yardımcı olurum. Probleminiz neyse çözümleriz. Ona uygun çalışma mutlaka var. Herkese uygun bir çalışma mutlaka var. O yüzden de içiniz rahat olsun arkadaşlar. WhatsApp'tan gönül rahatlığıyla ulaşın. Uygun zamanda geri dönüşler sağlarım. Mert Cücü Instagram'dan takip edin. Mert Cücü 6 TikTok'tan takip edin. Tüm bilgilerim aşağıda var, bakabilirsiniz. En önemlisi Mert Cücü aksesuar takı sayfası. Instagram'da bu sayfaya mutlaka girin. Benden seans alanlara ben söylüyorum. Eksikliğim bu. Aşk avran, parasal avran, enerjisel sıkıntıların, negatifte olman, ritüeli hızlandıracak taşlar. Seans alanları söylüyorum ama almayanlar direkt uzmanımız Gizem Hanım'a yazabilirler. Instagram üzerinden mutlaka yardımcı olacaktır. Mutlaka sıkıntınıza uygun bir taş var. Taşların gücü ve kudretiyle buluşun. Her videoda söylerim arkadaşlar. Hemen ritüelime geçmek istiyorum. Bağlama. Arzu ettiğimiz kişinin bize bağlı olmasını istiyorsak, bize bağlı bir şekilde gelmesini istiyorsak, bağlı olsun. Yani bize bağlı olsun. Bizden başkasıyla olmasın. Bağımlı olsun ya. Yani duygumuz her neyse bunu sağlayacak bir çalışma.
Bağlama ritüeli arkadaşlar karşı tarafın iradesiyle oynamadan yapmış olduğumuz ve karma yaşamayacağınız, onun enerjisine kalmış. Yani biz burada enerji gönderiyoruz ve o enerji kendine kalmış. O enerjiye sahip olduktan sonra mutlaka bize bağlı bir şekilde dönük olacaktır. Burada amacımız kişinin iradesiyle oynamak değil, kimsenin karma yaşamasını istemiyorum. O yüzden de güzelce enerjimizi mutlu bir, keyifli bir, huzurlu bir duruma getirelim. Yüksek olalım. Yani bilinçaltımız desin ki güzel bir şey yapıyoruz ve okey, o zaman bu insan bağlı olsun, enerjisi yaymaya başlıyoruz. O yüzden de buna dikkat edelim arkadaşlar. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Sadece yanan bir muma ihtiyacımız var. Daha önce birkaç hafta önce bunu paylaşmıştım. Çok güzel sonuçlar aldılar arkadaşlar. Bu yüzden de sizlerin de yeni izliyorsanız yeni, yeni izlemiyorsanız bu ritüeli yaptıysanız bağlama şeklinde size bağlı olsun şeklinde yorumlanacak bir çalışma. Güzelce ritüelimi yaptıktan sonra arzu ettiğiniz kişi size bağlı olacak. Gözü sizden başkasını görmeyecek ve bir şekilde hayatınızda yoksa bağlı bir şekilde size geri geliyor olacak. Birçok yönlü bir çalışma. Güzelce mumumuza ihtiyacımız var. Mumumuz yansın. Nefes egzersizlerimizi yapalım. Enerjimiz yerinde olsun. Karnımız tok olsun. Yeşil olsun. Yedili meditasyon taşımız olsun yanımızda. Yedili meditasyon taşı ritüel yaparken önemli. Onun dışında bilinçaltımıza mutlu olduğumuzu iletelim, gülelim, gülümseyelim. O an canımız acıyor da olabilir, keyifsiz de olabiliriz, mutsuz da olabiliriz. Bunları göz ardı etmek lazım. Aşk acısı çekiyor durumda yapılan çalışmalar mutlaka geri dönüş sağlamaz. Sağlarsa da uzun vadelerde sağlar. Eğer siz arzu ettiğiniz kişinin bağlı olmasını istiyorsanız mutlu olacaksınız. Keyifli olacaksınız. Düşünceniz başka bir şey olmayacak. Öyle işten geldim yorgun argın, hayır. Keyifli olun, bir dinlenin, bir zaman ayırırsınız. Önce güzelce ritüelimi izleyin. Gerekirse kaydedin. Güzelce ritüelimi izledikten sonra da uygun bir zaman diliminde bir tane mum yakacaksınız. Başka hiçbir şeye ihtiyacınız olmayacak arkadaşlar. Mumumuz yandı. Mumumuz yavaş yavaş küçük küçük eriyor. Ve mumumuza arzu ettiğimiz tüm dilekleri sesli bir şekilde söylüyor olacağız arkadaşlar. Bana bağlı oldun. Nefesimizle beraber titreşmeye başlayacak. Nefesimizle beraber titreşen dumanın, yanan ateşin dumanı evrene gidecek. Ve evren bize arzu ettiğimiz duyguyu yaşatacak. Ne söylersek bunun karşılığını evren bize verir. Mutlaka sonuç alırsınız. İçiniz rahat olsun. Güzel bir şekilde Ayşe bana bağlı ol. Ayşe bensiz nefes bile alama. Bu ateş gibi yan istiyorum bana.
Ayşe'yi görelim, Fatma'yı görelim, Ahmet'i görelim. Bakarken mumun içinde onu görelim. Onun yüzünü imgeleyelim arkadaşlar. Hayalde olalım, hayal edelim, dalalım. İşte X bana aşık ol, bana bağlı ol, bensiz nefes alama. Bana aşkla bağlı bir şekilde geri gel, hayatınızda değilse. Hayatınızdaysa şayet işte hayatında sadece ben olayım. Bensiz bir dakika bile nefes alama. Hep beni düşün, hep beni iste, hep beni arzula. Bana bağlı ol. Bana bağlı ol. Onu görüyorum arkadaşlar. Ateşe bakarken, dumana bakarken, eriyen mumun ışığına bakarken onu görüyorum. Bize baktığını, bizi dinlediğini görüyorum. Bunları imgelemeniz gerekiyor. Bana bağlı oldun. Evren, Tanrı, bana bağlı hale getirdiğin için teşekkür ederim. Bana bağlı bir şekilde geri döndürdüğün için teşekkür ederim. Bana bağlı, benden bir dakika bile kopamadığı için ve bunu sen yaptığın için evren, Tanrı sana teşekkür ederim. 444 melekler, lütfen o bana bağlı olsun. İşte Derya bana bağlı olsun. İşte Mehmet bana bağlı olsun. Bana bağlı olsun. 444 melekler bana yardım edin. O bana bağlı olsun. X bana bağlı olsun. Bana bağlı hale gelsin. Lütfen bana bağlı olsun. X lütfen o bana bağlı olsun. Bensiz duramasın. Bir dakika bile nefes alamasın istiyorum. 444 melekler, sizin yardımınıza ihtiyacım var. 777 mucize. Lütfen bana mucizevi bir şekilde bağlı olsun. Bensiz bir dakika bile nefes alamasın. Zaten sizin ışığınız, zaten ateşe baktığınızda sizin sesiniz de titreşiyor olacak arkadaşlar. Tüm hepsini söyleyeceksiniz. Tüm dileklerinizi dile getireceksiniz. Size bağlı olduğunu içinizden hissediyor olacaksınız. Ve tamamlandığını düşündüğünüz takdirde tek nefeste söndüreceksiniz. Ve dumanlar yükselirken gözünüzü kapatacaksınız. Mumla işimiz bitecek. Gözünüzü kapatın, onu hayal edin, onu imgeleyin. Bana bağlı ol. Bana bağlı ol. Bana bağlı ol. Ahmet bana bağlı ol. Ahmet bana bağlan. Bana bağlan, kör kütük ol. Aşık ol. Bana bağlı şekilde geri gel. Bana sadık ol. Gözün benden başkasını görmesin Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin. Adını dile getirin, söyleyin, evrene gitsin.
Ve sonra kendinizi akışa bırakıyorsunuz arkadaşlar. Mum ritüeli yaptığımda bir öncekinde de izlediyseniz, izlemeliyseniz izleyin. Direkt durağanlaşıyorum. Otomatikman enerjim oraya gidiyor çünkü. Bütün enerjim orada ve evrene gidiyor bu da. Arkadaşlar çok kıymetli ve çok özel ritüeller üretiyorum sizin için. Hepsi denenmiş danışanlarıma özel seanslarımda yaptığımız çalışmalar. Herkes bir günde, 3 günde, 5 günde sonuç alıyor. Bu yüzden seans veriyorum. Ben yapıyorum, ben yaptırıyorum diye sonuç alıyorsak lütfen öğrettiğim ve size dile getirdiğim şeyleri sizler de yapınca sonuç alacaksınız. Bu inancınız yüksek olsun. Gayet keyfimiz yerinde, mutluyuz, huzurluyuz, kendimizi akışa bıraktık. Tekrar tekrar yapabilirsiniz, hiçbir karması yok. Ama sürekli yapıyorum ve sonuç alamıyorum, bir yerde bir tıkanıklığım var diyorsanız tarot açar, konuyu çözümler, konuya uygun ritüel ya da tılsım yaparak destekleriz, sonuç alırız, içiniz rahat olsun. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Muhteşem bir ritüel, muhteşem bir etki. Herkes arzu ettiği duyguyu yaşayacak. Herkes partnerinin ona bağlı olduğunu bir şekilde sağlayacak. İçiniz rahat olsun. Sizleri çok seviyorum. Sizler de kendinizi sevin. İç şifanızı bulun. Kendinize değer verin. Lütfen, lütfen, lütfen kendinizi sevmekle başlayın. Alma verme dengesini sağlayalım. Yoruma aldım, kabul ettim yazalım. Videoyu beğenelim. Orada bir çan var, ona basalım. Mutlaka yoruma aldım, kabul ettim yazalım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. İç şifanızı bulun, taşlarla buluşun. Kocaman MC ailesiyiz. 50.000 kocaman MC ailesiyiz. Aileme yeni katılanlar hoş geldiniz. Sevgimi, enerjimi sizlere gönderiyorum. Lütfen kabul edin. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.